Bu konu çok önemli olduğu için ayağa kalkarak çekmek istedim. Sosyolojik laboratuvar gibi bir ortamda yaşıyoruz. Şiddet almış başını gitmiş. Hem de herkese, kadına, hayvana, bitkilere, çocuklara ve hatta biz erkeklere. Her yerde şiddet var. Şimdi şiddet neden doğar? Bunu ben hiç girmiyorum. Bu sosyolojik şeyleri sosyologlara bırakıyorum. Ancak şiddet ortaya çıktıktan sonra homeopati ne yapabilire çok iyi bakmak lazım. Şiddetli ya da öfkeli remediler bu anlamda kullanımda çok iyi sonuçlar yaratacaktır. Toplumu iyileştirmek için yapılacak eğitim adımları ve ortamı güzelleştirecek sanat gibi adımları atacak kişiler siyasetçi büyüklerimiz. Onlardan bunların hepsini adım adım bekliyoruz. Ancak homeopatide öfkeli remedileri anlatmakta fayda var. Mesela bir belladonna var. Mesela bir stramonium var. Şiddetin boyutunu en tepeye taşıyan remedilerden birisidir stramonium. Stramonium ihtiyacı olan kişilere stramoniumun verilmesi gerçekten o kişilerdeki şiddet ve öfke boyutunu arttırabilir. Öfkelendiğinizde yüzünüz kızarıyor mu? Kan başınıza hücmetmiş gibi bir duyguyla zonklayıcı bir his ve bir sıcaklık mı hissediyorsunuz başınızda? O zaman belladonna size çok faydalı olabilir. Bir nux vomica genellikle işle ilgili konularda çok öfkelidir. Hırslıdır. O işin olması için insanları baskılayabilir ve yapacakları o kişide mobbing etkisi yaratabilir. Şiddete bile dönüşebilir. Pasif agresyon bunun içinde başka bir şey. İçinde öfkelenir, öfkelenir, öfkelenir ve başka bir şekilde yansıtır. Ya da ağrıyla çıkan öfkeler, acıyla çıkan öfkeler papatya yani şamomila için çok önemlidir. Ufacık bebek gaz ağrısında öfke, agresyon gösterebilir ve çok ağlar. Susturamazsınız. Onu susturmak için kucağınızda yüzü koyun yatırıp sallayarak evin içinde gezdirmeniz gerekir. Ya da arabayla onu gezdirmeniz gerekir. Çünkü o sarsıntı ona iyi gelir. Halbuki belladonna öfkelidir ancak sarsıntı ona iyi gelmez. Arabanın içinde sıkıntıları artar ve delizyonlu öfkeler vardır.
Bunların hepsi için homeopati çok güzel bir çözüm yaratabilir. Toplumun iyileşmesine yardımcı olabilir. Ki bu anlamda İngiliz kraliyet ailesinin homeopatı şöyle bir söz etmiştir. Keşke homeopatiyi bütün topluma tanıtabilsek ve kullanımlarına sokabilsek. Çok daha sağlıklı ve huzurlu bir topluma erişebilirdik demiştir. Naci, bu söylediklerimi iyi dinle. Hepimiz bu toplumun içinde yaşıyoruz. Sakın öfkelenme. Öfkeni kontrol etmeyi öğren ve insanlığa yansıtma.